Kimse görmedi sandın değil mi? <laughs> Uğur, senin görevin oyun ilerlerken abime oyun hakkında bilgi vermek.
Efendim abi.
Ve zaten orospu çocuğu. Dur ananı sik. Ve zaten oyunu öğrendikten sonra gerek kalmayacak, tamam mı?
Bırak bırak. Dur.
Efendim kanki.
Dur dedim oğlum, vurdum.
<laughs>
Doyurmaz. Sik sen doyurmaz.
Aa, olmuyor. Para istiyor. Başka türlü olmuyor. Kill çeksin söyleyin.
<laughs>
Oğlum canım yok, can can.
Çekiç.
Ya sen on canın olduğunda bir işe yaramıyorsun Dodo zaten ya.
Amına koyayım, çekici dolaşar atıyorum amına.
<laughs> İki tane can var 50-50. Canlar kaçtı bu arada, benim 100.
26.
Senin. Uğur canın kaç?
25 kanki, Dodo orospusu sağ olsun.
İki tane skill var zaten bu sıfır.
Dodo'nun...
Artık sıfır.
Aa, Dodo da buradaymış.
Ha ben de canlandım lan.
Dodo niye yere bakıyorsun lan, çökmüşsün kanka. <laughs> Dodo çökmüş amına koyayım.
He?
Kanka üzülme, geçer lan.
Sana yere bırak.
Üzülme lan.
Kanka zaten orospuydu kanka.
Ya şey versene. Araba nerede ya?
Git sağdan sağdan.
Araba vur. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Araba var. Strange alınca ben. Bıraksana arabayı.
Amına sikeyim ya. Abi kafamı kitapla vurdu.
Aa, 2800 elindeki Uğur'un. Ananı sikim, cüceler geldi. Kanka ölüyor. Aa, bir canı var.
Oğlum ne vuruyor bana?
Az siktir.
Ya oğlum.
<laughs> Aydımı sikim.
Ya Allah'ım. Aynen. Arkandaki boşluğa dikkat et.
Ananız.
Düştün mü? Ya inanamıyorum. Adam arkasındaki boşluğa dikkat et dedim, düştü ya.
Dodo ölüyorsun. Dodo ölüyorsun.
Ananı avradım.